Herkese merhabalar. Bugün masamızda PlayStation 5'e ait bir oyun kolu var. Bu kol üzerinde bir çalışma gerçekleştireceğiz. Takipçimiz kolun orijinalinde yer alan buradaki joystickleri değiştirmiş ve ardından kolu denediği zaman herhangi bir sonuç alamamış. Buradaki kolların düzgün bir şekilde çalışmadığını ifade ediyor. Buradaki iki adet kolu yerinden çıkaracağız ve takipçimizin göndermiş olduğu sıfır joystickleri yerlerine tekrardan takacağız. Kart bize takipçi tamir serisinden geliyor. Bu seriden gelen kartların üzerinde ücretsiz onarım çalışması yapmaktayız. Eğer siz de kart veya cihaz göndermek isterseniz iletişim e-posta adresimiz videonun açıklamalar kısmında mevcut. Eğer elinizde bu şekilde kaliteli ve çok katmanlı bir devre kartı varsa doğru yöntemleri ve doğru ekipmanları kullanmazsanız üzerinden parça sökmek ve takmak oldukça zahmetli olacaktır. Bunun için belli başlı özel yöntemleri kullanacağız. Yine özel ekipmanları kullanacağız. Öte yandan eğer devre tasarım işleriyle ilgileniyorsanız ve bu şekilde kaliteli devre kartlarına ihtiyacınız varsa PCBWay bu konuda size profesyonel çözümler sunmakta. PCBWay Çin Shenzhen merkezli baskı devre kartı üreticisidir. Sektörde uzun bir deneyimi olan firma devre kartı üretimi, devre kartı montajı, esnek PCB, CNC işleme ve 3 boyutlu yazdırma hizmetleri sunuyor. Tasarımını yaptığınız projenin Gerber dosyasını siteye yükleyebilir. Sonrasında devre kartınızın kaç adet olacağı, kart ölçüleri, kaç katmanlı olacağı ve hangi malzemeden üretileceği bilgilerini detaylandırabilir ve dilerseniz kartınıza ait kalıp ve montaj hizmetlerinden de aynı zamanda faydalanabilirsiniz. Bu arada PCBWay 11. yıl dönümünü kutluyor. Yıl dönümüne özel kuponlar, özel indirimler, cazip fırsatlar ve sürpriz hediyeler sizleri bekliyor. Siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Lehim yapılan bölgeleri yakından incelediğimiz zaman çok fazla soğuk lehim olduğunu görebilirsiniz. Bunun sebebi bu şekilde bir kartın çok fazla ısı çekmesidir. Eğer buralarda iyi bir lehimleme yapmak istiyorsanız mutlaka doğru ekipmanları ve doğru teknikleri kullanmalısınız. Öte yandan elektronik kart tamirinde sadece doğru teknik ve doğru ekipmanlar yeterli mi? Tabii ki de hayır. Öncelikle kart üzerinde eğer bir arıza varsa arızayı da tespit etmeniz gerekir. Bunun için de mutlaka elektronik kartlar hakkında teknik bilgiye sahip olmanız gerekir. Şöyle bakalım. Eğer elektronik kart tamiri işleriyle ilgileniyorsanız ve bu konuda kendinizi geliştirmek istiyorsanız sizler için elektronik kart tamiri kurslarımız da mevcut. Bu kursları sipariş vermek isterseniz tek yapmanız gereken videonun açıklamalarında yer alan dijital ürün mağazası linkine tıklamak ve mağazayı ziyaret etmek. Mağaza üzerinden seçtiğiniz içerikleri sepete ekleyebilir ve taksitli olarak alışveriş yapabilirsiniz. Öte yandan bu kurslar hakkında aklınıza takılan sorular olursa şu an ekranın alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyoruz. Oraya yazarak firmamızdan detaylı bilgi de alabilirsiniz.
Elektronik kart tamirinde size gerekli olan her şey tam olmalı. Doğru teknikler, doğru bilgi, doğru ekipmanlar. Bu üçünü mutlaka bir yere getirmeniz gerekir. Örnek vermek gerekirse burada lehim maskesi soyulmuş ve buradaki muhtemelen bir güç rayıdır. Buradaki GND hattı olduğunu düşündüğüm noktayla bağlantı kurmuş. Bakın. Burada artık bu devre yolu hangi çipe ulaşıyorsa bunun çalışmasını etkileyecektir. Bakın burada çipimizden çıkmış ve bir kondansatörle şaseye filtrelemesi yapılmış. Devamında buradan gelmiş ve ileriye doğru gidiyor. Fakat burada GND'ye çekilmiş. Artık burada hangi elemanı çalıştırıyorsa burası artık çalışmayacaktır. Hemen şöyle duman emiciyi açalım ve buradaki kolları yerinden sökmeye başlayalım. Öncelikle burada lehim pompası ve benzeri ekipmanlar çok fazla iş görmeyecektir. Çektirme teli kullanabilirsiniz veya daha da iyisi düşük sıcaklık lehimle buradaki kolu hiç zorlanmadan yerinden sökebilirsiniz. Burada kartı herhangi bir şekilde zorlamamanız gerekir. Zorladığınız anda özellikle buralardaki ince devre yolları çok çabuk zarar görebilir. Aynı anda sökmemiz gereken çok sayıda bağlantı noktası var. 4 tane yukarıda, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane bağlantı noktamız var. Benim sayabildiğim. Şöyle havyamızı doğru sıcaklığa ayarlayalım ve öncelikle düşük sıcaklık lehimle buradaki bağlantıları yumuşatalım. Takipçimiz yollardan birine de zarar verdiğini ifade etmiş. Düğmelerin altında kalıyor demiş. Düğmeleri yerinden çıkardıktan sonra eğer altta kopmuş bir devre yolu varsa bunun da düzeltmesini yapmamız gerekecek.
Şöyle kontrol edelim ve bakın. Saldı. Karta herhangi bir şekilde zarar vermeden buradaki bağlantı noktalarını yumuşattık ve parça yerinden çıkardık. Çok fazla bağlantı noktası var. Hepsini aynı anda ısıttığımız zaman karta herhangi bir şekilde zarar vermeden yerinden çıkardık. Hemen diğerine geçelim. Evet, butonları yerlerinden çıkardık. Şimdi kartımızı güzelce temizleyelim ve devre yollarında herhangi bir hasar var mı yok mu kontrol edelim. Çektirme teli yardımıyla geliyorum ve bölgeyi güzelce temizleyeceğim. Özellikle düşük sıcaklık lehimin burada kalmasını istemiyorum. Bu arada doğru ekipman dedik. Peki doğru ekipmanları nereden temin edeceğiz? Düşük sıcaklık lehime ihtiyacınız olacak. Flux'a ihtiyacınız olacak. Bu şekilde fiziksel ürünleri bahsetmiş olduğumuz mağazanın fiziksel ürünler reyonundan temin edebilirsiniz. Düşük sıcaklık, krem lehim, flux, temizlik sıvıları ve daha pek çok malzeme mağaza üzerinden sizlere sunulmakta. Tek yapmanız gereken mağazaya girmek ve ihtiyacınız olan doğru ürünleri temin etmek.
Kartımızın lehim maskesi soyulmuş bölgelerine maske uygulayarak devam edelim. Maskeyi uygularken püf nokta çok ince bir katman sürmektir. Çok fazla kalın bir katman oluşmasını istemiyoruz. Şöyle dışarıya bir miktar alacağım. Kartın üzerine yoğun bir şekilde gelmesini istemiyorum. Şöyle küçük dokunuşlarla maskeyi yayabilirsiniz. Buraya koymuş olduğumuz maskeyi şöyle lehimin soyulduğu yerlere uygulayacağız. Burada çok az bir maske var gibi görünebilir fakat bu maske çok fazla yüzeyi kaplayacaktır. Burada en önemli püf noktalardan biri maskeyi olabildiğince ince sürmek. Maskemiz yeteri kadar kurudu. Şöyle diğer tahtada aynı şekilde kürleme işlemini tamamladık. Şimdi yeni kolları yerlerine takalım. Burada kopmuş bir bağlantı noktamız yer almakta. Bu noktanın da bağlantısını arka kısımdan sağlayacağız. Burada iki adet pinimiz var. Bu pinlerin birbirine bağlı olması gerekiyor. Buradaki bağlantımız tamamen kopmuş. Arka kısımdan buradaki iki noktayı bir tel yardımıyla birbirine bağlayacağız ve bağlantıyı bu şekilde sağlayacağız. Yeni butonumuzu yerine taktık. Hemen şöyle iki köşesinden sabitleyelim ve kalıcı olarak lehimlemeye başlayalım. Burada lehimleme yaparken normal sıcaklık lehim kullanacağız. Kart üzerinde herhangi bir şekilde düşük sıcaklık lehim kalmadığından da emin olmanız gerekir. Düşük sıcaklık lehim parçayı sökmek için kullanılıyor. Şöyle Evet. Kartı yeterli sıcaklığa ulaştırarak düzgün konik şekilde lehimler yapıyoruz. Şöyle bir miktar flux kullanalım ve lehimlemeyi düzgün bir şekilde tamamlayalım. Evet, diğer butonun da lehimlemesini tamamladık. Burada kopmuş olan bir devre yolumuz vardı. Buraya telle birleştirme yapmayı düşünüyorduk. Fakat buradaki düğmenin zaten içeriden bağlı olduğunu sonradan hatırladık ve buraya herhangi bir şekilde tel çekmenize gerek yok. Burada kullanılan düğme topolojisi gereği buradaki iki bacağı zaten içeriden birbirine bağlı olacak şekilde üretilmiştir ve dolayısıyla buraya tekrardan bir bağlantı yapmanın herhangi bir anlamı yok. Buradaki yol kopması herhangi bir soruna yol açmayacaktır. Kolumuzun onarımını tamamladık. Batarya bağlantısını yaptık. Yine USB üzerinden bilgisayar bağlantısını da yaptık ve bir yazılım yardımıyla kolu test edelim. Test programını açtık. Şöyle sırayla kolları kontrol edelim. Buradaki kolumuz hareket sağlamakta. Diğerine bakalım. Diğeri de hareket sağlamakta. Şöyle bir de grafik çizdirelim. Köşeden köşeye bir kare oluşturması gerekiyor. Herhangi bir problem yok. Diğerine bakalım. Şurayı biraz hızlı geçtim. Şöyle baktığımız zaman herhangi bir problem yok. Her iki kolumuz da sağlıklı bir şekilde tepki vermekte. Onarımı başarılı bir şekilde tamamladık. Kartını çalışır bir şekilde takipçimize geri göndereceğiz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir kart tamir ederiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.